Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakika, şey kamerayı açayım. Bunu biraz küçülteyim. Bu kadar yeter. Yok, göremezsiniz ya. Şurayı mı alsam? Şurayı mı alsam? Daha yeni şey gelmiş. Arkadaşlar bir dakika, şuradaki şey ne? Ha. Döndürme. Ee, şimdi buradan çıkalım. Şimdi şuradan gelelim. Aa dur, karakter alacağım. Unutmuşum, ne oldu? Ne alsam? Bakayım bakayım bakayım. Bence şunu alayım ya. sekiz bitle yiyeyim. Okuyayım hem de. Ben sesini açmayı unuttum. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Arkadaşlar siz hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. En iyi takım. Ya öldüm. Neyse. Gördüğünüz üzere Galatasaraylıyım. Burada şey yapmaya çalışmıyorum. Fenerbahçe'den daha iyi yapmaya çalışmıyorum. Her takım bence birbirinden iyi. En sevdiğim olay. Ne olmuş? Ha. Ha, dur, dükkana gireceğim. Şuraya çekeyim ben. Önemli şeyler yok. Aa, burada şey mi varmış? Aa, ücretsiz. What the hell? Tamam. Arkadaşlar.
Şuraya alayım daha iyi. Ne haber? İyi misiniz? <laughs> İçimden geldi yapmak. Biliyorum El Primo. Oradasın. Hayır. Şurada sak... Aa, beş kişi kalmış. Ah! Adamın canı çok az. Aa, kamera buradaymış. Hayır. Leon'la kapışma yapıyor. Hayır ya, pusu korumuş. Arkadaşlar, benim bir saçma bir özelliğim var. Dört yapabiliyorum kendime. Aha. Arkadaşlar, sizin için açıyorum. Ah be. Ya. Olmadı ya. Arkadaşlar, bu arada bu benim ilk videom. Hadi. Bence yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, bu videoya like atıp ve abone olur musunuz lütfen? Kalbimi kırmayın lütfen. Hadi. Ee, şey bir şey söyleyeceğim mi? Ee, benden canlı yayın yapmamı beklemeyin. Çünkü hayatta yapamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, şurası dokuz yüz elli olunca şey oluyor. Bunu açıyoruz ve sizin attığınızı açacağım ben. Kendi attığımı. Ya da kendi attığımı açacağım. Sizi daha çok sevdiğim için sizi açacağım.
Acaba arkadaşlar bana niye like ve like atıp bildirimleri açıp niye yorum yap yapmıyorsunuz? Bir de abone olmuyorsunuz. Ee, bana çok fazla abone gerek değil. Beni en sevdiğim şey yorum yapmanız ve ben onları okumam. Niye? Ben yorum yap yaparsam, siz yorum yaparsanız ee, ben onları okuyup oku, e, yorumları okuyorum. Im videosu yapabilirim. O yüzden yorum yapın bu videoya. Ama neyse ki izleyecekler mi ki? Bence yüzde yüz izlemezler. Ah be. Onuncu olunca ben. Dın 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 dın. Arkadaşlar iki saniye e, kamerayı kapatacağım da. Çünkü şey e, nedir adı? Kapak fotoğrafı yapmak için kapıyorum. Bay bay. Ama neye duydum? Aa şurada. Dur. Um, arkadaşlar şimdi yapıyorum. Ha. Benim benim telefonum bir özelliği vardı, oradan yapayım. Efendim arkadaşlar bir saniye. Bir saniye kaydı kapatacağım. Şöyle şey yapayım. Aa, şöyle yapılıyor ya.